Ve şaşıracaksınız. Bakın şu konuşmam tarihe not düşsün. Diyecekler ki Erdoğan gelmiş geçmiş en despot liderdi, en zalim liderdi diyecek. Bunlar diyecek bu yalaka tayfasından daha fazla Erdoğan'a saldıran kimseyi bulamayacaksın. Hepimizin önünde koşacaklar. Erdoğan devlet ve millete şunu etti, şu kadar kötülük yaptı diye şu günün yalakaları o günün yalakaları olacak. Sizden ricam, sizden ricam. O gün geldiğinde bu alçakları asla affetmeyin.
Bunu AK Parti'ye bağlayan milyonlar da merak etmesin. Nefsimi ayaklar altına alırım. Bir faninin terk etmeyeceği düşünülen her makamı elimin tersiyle iterim. Ama asla bu kutlu hareketteki hiçbir dava arkadaşımın kalbini kırmam. Dünya mazlumlarının tek umudu olan bu ak harekete zarar görmesine, bu ak yürekli kadroların üzülmesine, yeişe düşmesine asla izin vermem.
Sayın Başbakanımız öncelikle tabii çok dürüst ve güvenilir bir insan. Bu son
Ve şaşıracaksınız. Bakın şu konuşmam tarihe...